Nasılsınız bakalım?
Tamam abi, girin içeri girin.
Yok.
Güzel oldu. Her evde hemen hemen şimdi var.
Yapacak yalnız odun yok başkanım. Evet.
Geldi. Ev bakım çamaşır makinesi.
Bak, bakım onarım veriyoruz, çamaşır makinesi veriyoruz.
15 bin lira.
Evin bakım onarımı. Çek yap, 15 bin lira para. Çek yap. İki tane halı.
Başkanım da mı içerisinde?
Yakışıklı Ne koymuşlar fark etmez.
Abdullah arabada hiç
Tamam. Ondan sonra kasaplı vesaire. Elhamdülillah çok şükür. O da iş olarak bekliyoruz inşallah.
Sana 15 bin lira para verelim.
Aman.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk, sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İnşallah sen ev sahibi. Hoş geldiniz.
Olasınız, hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Allah seni muhafaza etsin. Sağ olasın. Sizin de notlarınızı alsınlar dışarıda. Bakalım. Olur mu?
Tamam. Halım yok. Fırınım yok. Bir kızım var engellidir. Şişme babam onunla yaşıyor. Fırının öncesi bak çamaşırım yok. Halı yok. Televizyon yok. Hepsi yandılar. Bilirsin mi? Tek bir odadır. Şey süpürgem yok.
İki tane halı getirin. Bir de süpürge makinesi getirin. Başka?
Kızlarım okula gidip telefon yok. Tablet istiyorlar benden.
Bir tablet de verelim bakalım. Şimdi sana bir 15 bin lira para verelim. Sen istersen televizyon al, istersen başka şey harca.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Bak heyecan çıkma. Heyecan. Bunu 8 tane damarlarını açtık. Bir tane açılmıyor.
Ekrem şimdi ne veriyoruz? Say bakalım.
Başkanım halı verildi. Elektrik süpürge geliyor. Çamaşır makinesi
Süpürge de geldi.
geldi.
Tamam.
Çamaşır makinesi 15 bin lira para veriyoruz.
Çamaşır makinesi de
Odun göndereceğiz.
Tamam. Sağ olasın. Allah sizden razı olsun.
Tamam. Tamam. Kime vermedim? Sana vermedim.
Bunu da
Buna da vermedik. Olur mu vermedik? Aman aman aman. Bir tane daha dünyaya gelmiş oldu. Ne güzel. Allah bağışlasın. Allah bağışlasın.
Sağ olasın.
Gel sen de.
Karşımalı konuşuyoruz.
Aa, konuşuyoruz. Ya böyledir.
Sen ver onu. Yormayalım. Şimdi sana iki tane halı veriyoruz.
Birlikte ayağı toplandı. He hocam.
Çamaşır makinesi veriyoruz.
Evet.
Buzdolabı veriyoruz.
Evet, sağ ol hocam. Teşekkür ederim.
Bu çocuklara kıyafet vereceğiz.
Sağ ol hocam. Babamsınız.
Çorap getirelim.
Hemen getirelim.
Tamam.
Şimdi 10 bin borcumuz var.
502
He.
10 bin de fazladan verelim.
626 82 59.
İhtiyacınız için 20 bin.
Bir de buzdolabım yok.
Buzdolabı veriyoruz.
He.
Çamaşır makinesi veriyoruz.
He.
Halı geldi.
He.
Bir de halı süpürgesi de getirin verin.
Hocam fırın da bir verseniz daha iyi.
Fırın da verin bakayım.
He, sağ ol babaya. Allah sağ olsun başkanımızdan. Allah tuttuğu altın etsin. O bizim gözümüzdür, varlığımızdır, babamızdır. Başka babamız yok.